Ben Orhan Veli. Yazık oldu Süleyman Efendiye, Mısra-i Meşhur'unun yazarı. Duydum ki merak ediyormuşsunuz hususi hayatımı. Anlatayım. Evvela adamım. Yani sirk hayvanı falan değilim. Burnum var, kulağım var, pek biçimli olmamakla beraber. Bir evde oturur, bir işte çalışırım. Bir anne ile babadan dünyaya geldim. Ne başımda bulut gezdiririm, ne sırtımda mührü nübüvvet. Ne İngiliz kralı kadar mütevaziyim, ne de Celal Bayar'ın ahır uşağı gibi aristokrat. Ispanağı çok severim. Puf böreğine hele biterim. Malda mülkte gözüm yoktur. Vallahi yoktur. Yayan dolaşırım. Gizli seyahat ederim. Oktay Rıfat'la Melih Cevdet'tir en yakın arkadaşlarım. Bir de sevgilim vardır pek muteber. İsmini söyleyemem. Edebiyat tarihçisi bulsun. Ehemmiyetsiz şeylerle de uğraşırım. Meşgul olmadığım ehemmiyetsiz sadece üdeba arasındadır. Ne bileyim, belki daha bin bir huyum vardır. Ama ne lüzum var hepsini sıralamaya? Onlar da bunlara benzer.